Herkese merhaba, ben Gökhan. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Canva'da profesyonel bir film afişi tasarlayacağız. Tasarlayacağız. Film afişi tasarlayacağız. Canva'da profesyonel bir film afişi tasarlayacağız. Söylemesi çok zor. Film afişi, film afişi, film afişi. Bilmiyorum ya da ben söyleyemiyorum. Neyse. Şimdi videomuza geçelim ve Netflix'e bir film afişi yapalım. Bunun için arkadaşlar afiş ebatlarında bir çalışma alanı açtım. Kullanacağım materyallerden biri Netflix. Şimdi daha önce böyle araştırdım neler yapabilirim, neler yapamam diye. Canva'daki olan fotoğrafları, bileşenleri bunları kullanarak yapacağım. Dışarıdan bir şey yükleyerek yapmayacağım. Şöyle bir dağcı geldi aklıma. Bir dağcı şeyi yapayım dedim. Filmi. Dağcıdan aldım bir tane. Evet, gelelim iki tane dermişim. Dağcıyı aldık. Dağcıdan sonra bir tane daha üreteceğiz. Bunun arka planını kaldıralım. Aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu görseller biraz fazla net. Şimdi bunların renkleriyle oynayacağız. Hem renkleriyle oynadıktan sonra böyle biraz filme dönük yapacağız bunları. Yani film gibi durmalarını istiyorum. Tıklıyorum arka planıma. Görseli düzenle diyorum. Filtrelerde tümünü görüntüle ve Nordic. Daha sonra kestiğim fotoğrafta da aynısını yapıyorum. Filtreler, tümünü görüntüle ve Nordic. Şimdi biraz daha görseli eski tadına çevirdim. Eski haline çevirdim. Şimdi kenarlara siyah border atacağım. Bunun birden fazla seçeneği var. Ben line atarak, en basiti bu. Yani şu uca line'ın bir ucunu koyuyorum. Bu uca bir tanesini koyuyorum. Daha sonra kalınlığımı arttırıyorum. Yeterince kalın olduğunu düşündüğüm anda kenarlarını düzleştir. Tıkla, siyah diyorum. Daha sonra bundan duplicate ile bir tane daha alıp sağ tarafa yerleştiriyorum. Ortalayarak yerleştirdim mi daha güzel duruyor. Bunu da ortalayacağız. Aynı bu şekilde. Sonra bir kopya daha alıp 90 derece çeviriyorum.
Aynısından bir tane daha alıp aşağıya yerleştiriyorum. Şimdi ne yaptım? Ana görselimi oluşturup etrafına çerçeveler döndüm. Şimdi bir iki ileri daha gidelim. Hemen yazımızı yazacağımız yerler var. Alttan yukarıya doğru bir siyahlık verelim. Çünkü işte dağcı yazısını aşağıya yazmayı düşünüyorum. Bunun için fotoğraflarda gölgeler diyeyim ya. Gölgeler dedik. Bakıyoruz. Bize göre gölge. Mesela bu da olur. Bunu büyütürüz. Şöyle koyarız. Ama bunun biraz daha büyük olması lazım. O yüzden diğer gölgelere bakalım. Bu kadın gölgesiymiş. Burada birçoğunu göremiyorum. Ha, gördüm. Bazısı şey arkadaşlar burada. Silik gözüküyor. Gölge diye gireyim. Bir de arka plan siyah ya. Seçemiyorum. Bileşenlerde gölge diye aratıp buraya geldi. Evet, bileşenlerde gölgeler diye aratıp şunu alalım. Bunu büyütelim ama. Şöyle. Çünkü biz şu smooth kısmını kullanmak istiyoruz. Böyle alalım ve opacity'yi biraz kısmını. Yok, bunu sevmedim. Bir tane daha buna benzer bir tane daha vardır. Mutlaka. Bu da fena değilmiş. Bunları da ileride kullanırız. Heh, bu. Bunun smooth kısmı daha iyi. Yani silinerek gitme kısmı daha iyi. Bunu alalım. Şu şekilde yerleştirelim. Aynen, dağı da kaybetmeyelim. Şöyle. Sağ tuş geri gönder diyoruz. Yani çizgimizin arkasında dursun. Geri gönder ya da çizgileri seçersiniz. Çizgileri öne getir dersiniz. Aynı bu şekilde. Daha sonrasında dağcı yazımızı yazalım. T'ye bastım ve dağcı yazdım. Büyütüyorum. Şimdi dağcı yazımı Coral Extra Bold ile yazıyorum. Çünkü güzel duruyor. Konumlandır, ortala dedim. Tam böyle bacakların arasında istiyorum. Tam bacakların arasında yazacağım. Burada şöyle bir nüans uygulayacağım. Bunu bu sarıdan yapıyorum. Efektlerde ise de neon vereceğim buna ve ama düşük neon vereceğim. Bu durumda bunun rengini biraz daha şöyle koyulaştırabilirim. Hatta şu şekilde biraz şey verebiliriz. Aynen. Şimdi dağcı ön planda. Tekrar T'ye bastım. Bu bir tutku.
Yazamadım herhalde. Tut. Ku. Onu yukarıda böyle filmin sloganıymış gibi yer almasını istiyorum ama serif fontuyla yazacağım bunu. Onun için aynen PT serif iyidir. Ve bunu buradaki renklerden, yani dağcının renklerinden alıyorum. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Bu bir tutkudan bir örnek daha alıyoruz. Ne zaman yayınlanacak? Bu 7 Mart'ta yayınlanacak. 7 Mart dedim. Netflix'in hep yaptığı bir şey var, onu yapalım. Netflix yayınlanacak olan filmlerinin yanında böyle zoom yapayım. Rahat görün. Bu şekilde işlem yapıyor. Böyle koyuyor. Daha sonra Brand Fetch'e geliyoruz. Netflix'i alıyoruz. Netflix'in küçültüp şöyle yerleştiriyoruz ve buradaki çizgiyi kırmızı yapıyoruz. 7 Mart Netflix, Kontrol Giresun ve daha sonrasında alıyorum aşağıya. Aynen bu şekilde. Ve ortalıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu 7 Mart yazısını rengini açıyorum. Tekrar bu bir tutkudan bir tane daha alıyorum. Başrol karakterimiz kim? Gökhan Hayta. Bunun rengini açıyorum ve aşağıya dağcının hemen altına konumlandır, ortala yerleştiriyorum. Daha sonra Gökhan Hayta ile beraber oynayan kişiler var. Nasıl yapacağız onu? Gökhan Hayta, Gökhan Hayta, Gökhan Hayta. Bunları yazıyoruz. Ve burada harf aralığını biraz daha daraltıyoruz. Ve yazımızda bir tık küçük alıyoruz. Aynen. Sonra bu yazdığım Gökhan Hayta'ları kopyalıyorum. Enter. Bir tane daha atıyorum. Hatta tire Gökhan Hayta yazdım. Bir tane daha. Bu sefer biraz daha düşüreyim yazı. Aynen. Şöyle. Bunun ne olduğunu söyleyeyim size. Bu film afişlerinde altta yazar ya çok yazı. Ne olduğunu bilmeyiz. O aslında o yaptım şu an. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ama yazdım. Şimdi bu dağcı yazısına biraz efekt katalım. Az önce iki tane kopya almıştık ya, bakın. Aldığım kopyayı şuradan kesiyorum. Daha sonra sağ tuş ileri getir diyorum. Tekrar sağ tuş ileri getir diyorum ve tekrar diyorum. Bakın ne oldu? Dağcının bacak arasından geçti. Güzel bir efekt olmuş oldu.
Daha sonrasında eğer süsleyeceğimiz bir işlemler varsa onları süsleyebiliriz. Yani buralara arzu ederseniz buradan aşağıya bakan bir tane kadın koyabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi bir dağcı afişi yaptık. Güzel de oldu. Arzu ederseniz bu afişi indir deyip Smart Mockup'ta duvarlara koyabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.